Loga mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Ramazan sofralarının vazgeçilmezi olan etli çiğ köfte tarifi vereceğim. Vakit kaybetmeden malzemelere geçelim. bir kase köftelik burgul, bir yemek kaşığı tuz, bir yemek kaşığı isot, bir yemek kaşığı kişniş, bir yemek kaşığı kimyon, bir bardak nar ekşisi, iki yemek kaşığı biber salçası, bir yemek kaşığı dövülmüş sarımsak, rendelenmiş bir adet soğan, rendelenmiş bir adet domates, bir bardak su, bir bardak yağ, dört yüz gram dövülmüş kuzu eti. Hemen yapımına geçelim. Mutfak robotuna bir kase ince bulguru alıyoruz. Üzerine sırasıyla bir yemek kaşığı tuz, bir yemek kaşığı isot, bir yemek kaşığı kişniş, bir yemek kaşığı kimyon, bir çay bardağı nar ekşisi, iki yemek kaşığı biber salçası, bir yemek kaşığı dövülmüş sarımsak, rendelenmiş bir adet soğan, rendelenmiş bir adet domates, bir bardak su ve dövülmüş nuar etimizin iki yüz gramını ilave ediyoruz, yarısını. beş dakika boyunca robotta çekiyoruz. İşlemimize devam ediyoruz arkadaşlar. Makineden geçtikten sonraki kıvamı bu şekilde. Uygun bir kaba alıyoruz. Kalan iki yüz gram nuar etimizi de üzerine ilave ediyoruz. Çiğ köftemi elimle yoğurma aşamasına geçiyorum. Bir bardak yağın yarısını ilave ediyoruz. Ve yoğurmaya devam ediyoruz. Yoğurmaya devam ediyoruz. Daha sonra kalan yağımızı ilave ediyoruz.
Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın değerli abonelerim. Çiğ köftemiz çok güzel görünüyor. Şekillendirme zamanı. Ben şekil verme konusunda oldukça titizim. Çiğ köfte yaptığım zaman hepsinin aynı boyda ve orantıda olmasına özen gösteriyorum. Arkadaşlar ben tabağımı yeşilliklerle donattım. Marul ve maydanoz tercih ettim. İsteğe bağlı olarak değişebilir. Şeklini yakından gösteriyorum. Arkadaşlar sizlere bir püf nokta vermek istiyorum. Ee, çiğ köfteye şekil verdiğiniz zaman avucunuzu tamamen kapatarak değil de parmaklarınızın arasından hafif geçecek şekilde sıkarsanız istediğiniz şekli elde edebilirsiniz. Ben püf noktayı uyguladım ve başarılı oldu. Daha sonra farklı bir yöntem denemek istedim. Videoda gördüğünüz gibi içini cevizle doldurabilirsiniz çiğ köftenizin. Tadı oldukça enfes. Nar ekşisi ve yeşilliklerle sunum etmeyi tercih ettim. Damak zevkinize göre değişebilir bu. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Denenmeye değer bir tarif arkadaşlar. Hepinize hayırlı iftarlar diliyorum değerli abonelerim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.